Yolla, yolla kaderim yolla. Acıları bana yolla. Ne de olsa dert babasıyım ya ben. Arkadaşlar merhaba. Bugün Deniz Kaçar'la ne yapıyoruz Deniz?
Sürpriz.
Sürpriz açacağız. Yine sürpriz açacağız. Çünkü anneannesi Deniz'e yine sürpriz yumurta aldı değil mi Deniz? Deniz'in gözlere bak, sürpriz yumurtada. Evet, anneanne yine Deniz'e sürpriz yumurta aldı. Ablası ver sürpriz yumurtayı. Ver.
Deniz bakalım mı önünde ne varmış?
<laughs> Turuncu, turuncu bir sürpriz yumurta. Bakalım önünde ne var Deniz, göster bakalım. Poz mu vereceksin? Ver, poz ver yumurtanla. Aferin sana. Ne varmış resminde Deniz?
Dur bakalım.
Şöyle bakalım.
Wonder Woman.
Aa, Wonder Woman var.
Bey.
Burada Batman var.
Bekle.
Çok güzel. Şurada başka biri mi var?
Bekle.
Ha, burada da var bir şey. Bu kim ya?
Mı acaba?
Hulk desen Hulk değil. Kimmiş o acaba? Bilen varsa yoruma yazsın. Hulk değil o. Batman var arkasında. Sen Batman'i tanırsın. Evet, açalım mı Deniz?
Ver bakalım açalım.
Açalım mı?
Açalım.
Abla mı açsın?
Abla.
Açmasın, sadece sana bir yardımcı olacak nokta yapsın ablası. Aç bakalım, Deniz kendi açacak. Evet. İçinden ne çıkacak acaba? Çok heyecanlıyım. Bu oyuncak sektörüne kazandırdıkları var ya, inanılmaz bir şey. Hiçbir işe yaramıyor içindekiler ama
Yavru.
bayılıyoruz. Lollipop. Evet.
Lollipop, evet.
Deniz lollipop yemiyor. Başka ne çıktı içinden? Ah! Ah, defalarca olduğu gibi yine maske çıktı.
Ama farklı bu sefer.
Farklı farklı bir sürü maskemiz var bizim. Bakın şöyle düz herhalde.
Takalım mı Deniz?
Bak.
Başka ne var bakalım? Oo! Deniz, Batman magneti çıktı. Değil mi?
Batman.
Evet, onu buzdolabımıza yapıştırırız. Başka ne çıktı içinden? Başka bir şey çıkmadı mı? Bu kadar mı Deniz?
Dokuz.
Ablamız maskeyi bağlıyor şu an. Bari de maskemizi taksın. Gözlerini de aç.
Gözlerini de çıkartalım.
Evet.
Gel bakalım Deniz.
Tak Deniz maskeyi.
Aa, bakayım sana.
Oo, Oo, arkadaşlar bakar mısınız Deniz'e? Wow! Deniz, sanki yanlış mı taktık acaba? Aynı mı yoksa?
Yanlış.
Tak hadi sen tak.
Yanlış mı? Sen tak. Takabilir misin?
Tak.
Evet, evet.
Evet.
Aferin. Sen tak, takabilirsin bence. Evet, başından geçir. Çok güzel. Aferin. Evet. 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 Deniz maskesini de kendi taktı arkadaşlar. Bakar mısınız? Deniz hadi bize zıplayarak şarkı söyle maskenle. Ne söylemek istersin? Yolla, yolla kaderim yolla. Acıları bana yolla. Ne de olsa dert babasıyım ya ben, vur ya. Lafımı olur vur ya. Düşene bir de sen vur ya. Ne de olsa sabır taşıyım ya ben. Oo, içime içime ata ata çat diye patlayacağım valla. Oo, bu gidişle sonunda salacağım aklımı çayıra. Cup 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 cup. Gel Deniz gel. Maskeni sevdin mi? Evet, maskenin gözleri onlar. Hadi arkadaşlarına bay bay yap. Şuradaki Batman magnetimizi buzdolabına yapıştırmaya gidelim Deniz. Evet, Deniz yapıştırdı. Ters olmuş annem. Batman'in kafası ters duruyor. Şöyle düzeltelim. İşte Batman'i buzdolabımıza yapıştırdı Deniz. Bizim buzdolabımızda başka neler var? Başka magnetleri de gösterelim mi Deniz arkadaşlarına? Burada Deniz'in benimle beraber çekilmiş fotoğrafı var. Burada Deniz'in kuzeni üç yaşındayken, burada Deniz bir yaşındayken, başka böyle çeşitli ülkelerden Tayland, Kapadokya. Bu bizim Deniz'in babasıyla nikah şekerimizdi. Böyle bunları bana Elif ablamız almıştı. Böyle çeşitli magnetlerimiz var. Bugünkü çıkan magnetimiz de işte burada. Batman. Biz ailecek Batman'i çok seviyoruz zaten. Değil mi Deniz? Arkadaşlar bugünlük videomuz sona erdi. Bay bay yap Deniz arkadaşlarına.
Baba yok.
Bay bay yok mu, neden?
Gözlüğümü takacağım.
Maskenin gözlüklerini geri mi takacaksın?
Hmm. Ama tamam, bunu yaparken arkadaşlarına bay bay de. Biz de videomuzu kapatalım oğlum.
Baba yok.
Bay bay yok. Neden? Peki Deniz, bir de lollipop çıkmıştı herhalde. Lollipop nerede?
Yok. Yok.
İşte burada.
İşte burada. Pembe lollipop, pembe lollipop neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Bye bye, see you. Adios.
Adios.